Burada mıydın kocam? Sofrayı hazırlıyorum ben de. Yemeğe kalacaksın değil mi?
Kalacağım tabii. Şöyle ailecek, hep beraber ağız tadıyla bir yemek yiyelim. Ha?
Çok yorulduk. Çok üzüldük. Ama nihayet ev eski huzuruna döndü. Herkes yerli yerinde. Annem de iyi. Hepsi senin sayende kocam.
Özlemişim bana böyle ihtimam göstermeni.
<laughs> Ya dur, bir gören olacak.
Görürlerse görsünler. Benim sana nasıl sevdalı olduğumu bilmeyen mi var? Hı?
Bakıyorum da keyfim pek yerinde. Sadece İpek yüzünden değil sanırım bu. Hı? Hı?
Sen şöyle yamacıma gel bakayım. Hı?
Hı?
Sana nasıl keyifli olduğumu anlatayım mı?
Hı?
Hı? Hı?
Annem çağırıyor bak. Sofrayı hazırlıyorum, hadi gel geç kalma.
Alo. Efendim Mahmut.
Halil nasılsın?
Bundan iyisi Malatya'da kayısı.
Maşallah keyifler yerinde. Birazdan sana geliyorum, şirkette misin?
Aa yok. Evdeyim bugün. Yarın yapsak olur mu?
Tamam o zaman. Ben bankaya geçiyorum. Parayı hazırlatacağım.
Güzel.
İpek Hanım'la ne zaman görüşebilirim Halil?
Onu ben ayarlayacağım. Ben de o iş.
Tamam. Sonra görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz. İyi akşamlar amcamın kızı.
İyi akşamlar.
Gelsene konuşalım biraz. Kahve yapsınlar mı? Şöyle karşılıklı içelim.
Teşekkürler. Geç oldu.
Biliyorsun, son zamanlar ailemiz için çok hızlı ve biraz da yorucu oldu.
Evet.
Her şey o kadar hızlı gelişti ki şu olup bitenleri bir türlü adam akıllı konuşamadık. Bir durum değerlendirmesi yapamadık.
Hı hı.
Mesela şu Mahmut olayını bile konuşamadık daha. Adamcağız çok üzgün. Bak İpek, Mahmut çok iyi bir adam. Böyle bir şey hak etmiyor. Hani belki yüz yüze bir görüşmeli. Olanları konuşmalı. Ha? Ne dersin?
Haklısın.
Eğer Mahmut Bey için de uygunsa yarın görüşelim.
Tabii canım. Uygundur, uygun olmaz mı hiç?
Başka bir şey yoksa ben biraz dinlenmek istiyorum.
Tabii tabii. Dinlen amcamın kızı. Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Hayatım.
Hayırdır kocam? Yüzünde güller açıyor.
Ah, İpek. Yarın kiminle buluşuyor tahmin et bakalım.
Kiminle?
Mahmut'la.
Evlilik olmayacak demedin mi? Vazgeçmiştin hani.
İpek'i bir an önce zapturapt altına almamız lazım. Ömer, İpek'in etrafında köpek balığı gibi dolaşıyor. Bir an önce başını bağlayalım ki evini yerini bilsin.
Zaten nikahtan vazgeçmen hataydı. Bir gün önce evlendirmek isterken bir gün sonra vazgeçtin. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım vallahi.
Anlamadın mı?
Yo, anlamadım.
O zaman gel bakalım.
Hı?
Gel gel. Ben sana hepsini anlatayım. Hı? Hı? <laughs>
Selam.
Günaydın.
Günaydın güzeller. Allah nazarlardan korusun. Maşallah.
Hayırdır İpek? Bir yere mi gidiyorsun?
Ben işe gidiyorum. İpek de bana yardıma geliyor. Bundan sonra böyle.
Süheyla çok ısrar etti. Kıramadım.
Bu nereden çıktı şimdi?
Ne güzel düşünmüşsün. Aferin vallahi. İpek için de çok iyi olur.
Değil mi ama Meliha teyzeciğim? Kızcağız birazcık dışarı çıksın, hava alsın. İzninizle biz çıkalım artık.
Hadi çıkın bakalım.
E madem herkes memnun, size kolay gelsin o zaman.
Sağ ol Neslihan abla.
Görüşürüz.
Halil nerede? İnmedi kahvaltıya.
Anneciğim Halil'in çok işi varmış. Sabah erkenden işe gitti.
Oo Mahmutcuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen telefonda hemen gel deyince vallahi koşarak geldim. Haberler güzel herhalde.
Güzel, güzel. İpek senden haber bekliyor. Ben İpek'le konuştum. Gayet ılımlı. Bence bu iş tamam.
Hay ağzında bin yaşa be Halil. Çok güzel bir yer var aklımda. İpek Hanım'ı oraya götüreceğim.
O zaman hayırlı olsun damat.
Hayırlı olacak Halil. İnşallah hepimiz için hayırlı olacak.
Bir an önce hazırlıklara başlasak mı, ne yapsak? Hı?
Bu sefer eni konu yapacağım bu işi. Aa, bu arada
Hem aile hem ortak olduk. Hı? Bundan daha güzeli var mı ya?
doğru söze ne denir? Ben hemen gideyim de şu işi organize edeyim Halil. İpek Hanım'ı bekletmeyeyim.
Bekletme, bekletme.
Tamam. Sonra konuşuruz o zaman.
Konuşuruz damat.
Ömer Bey kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Halil Azimoğlu geldi sizinle görüşmek istiyor.
Gönder. Söyle.
Çok ayıp. Senin gibi şövalye ruhlu birine bu tavırlar yakışıyor mu hiç? Hı? İnsan misafirine böyle mi hoş geldin der?
Vaktim yok, ne istiyorsun söyle.
Otelin de güzelmiş. Kirli işlerine paravan olsun diye bir otel satın almak anca senin aklına gelirdi zaten.
Ben yatırımcıyım. İster otel alırım, ister fabrika. Söyle sen ne istiyorsun, niye geldin?
Peki o zaman direkt konuya gireyim. Konağı bana geri satmanı istiyorum. Ömer.
Parayı nereden buldun?
Bir tahmin et bakalım.